Emirgazililer şükür yemeğinde bir araya geldi.
Allah razı olsun. Elinize sağlık diyelim. Kolay gelsin.
Emirgazi'ye bağlı Işıklar ve Besçi mahallelerinin muhtarları ortaklaşa şükür yemeği organize etti. Şükür yemeği şenlik havasında geçti.
Nerede? Herkesin rozeti var, senin rozeti
Programa Emirgazi İlçe Kaymakamı Saadettin Doğan, Emirgazi Garnizon Komutanı Ömer Sezgin, Emirgazi Belediye Başkanı Nuri Şen Koçak ve çok sayıda Emirgazili katıldı. Program önce şükür duasıyla başladı, ardından yemek ikramı yapıldı. Programa katılan M H P Konya Milletvekili adayı Hüseyin Obrukçu kameralarımıza açıklamada bulundu.
Eski bir belediye başkanı, Milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayı olma şerefini yaşayan bir insan olarak öteden beri bildiğimiz ve sevdiğimiz ışıklarımızın Besni Mahallesi'nde e, hemşehrilerimizle beraber olmanın, onların şükür e, yemeğinde birlikte olmanın onurunu yaşıyorum. Dolayısıyla Allah şükürlerini kabul etsin. Efendim, dualara vesile olsun inşallah. Birlik ve beraberliklerinin de daim olmasını diliyorum.
Emirgazi Belediye Başkanı Nuri Şen Koçak ise programı organize eden muhtarlara teşekkür etti.
Bu şenliği bize düzenleyen Işıklar Mahallesi Muhtarı, Besçi Mahallesi Muhtarına çok teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdiler. Bizleri mutlu ettiler. Birlikten dirlik olur. Birlikten bereket olur. Allah birliğinizi, beraberliğinizi daim etsin inşallah. Sağ olun, var olun. Hoş bulduk diyorum.